Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar. Burası Power Türk. Önce müzik karşımda bu akşam ve bu hafta Birol ve Arda var. Gripin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Ses yüksek mi? Hemen hemen alayım.
Abi eyvallah, süper azıcık.
Aldı. İyi mi?
İyi, süper. Şimdi benimki de düştü.
Süper.
Süper, müthiş oldu.
Daha önce tek gün yapıyorduk. Cumalarıydı. Artık bütün hafta boyunca yayında beraberiz. Nasıl keyifler?
Süper. Diyelim.
İyi diyelim, iyi olsun, ne olsun. <laughs>
Zaten bol bol konuşacağız neler yaptığınızdan. Birçok şey var ama bence girişe belki çok da şey yapmamak lazım. Yakışır diye düşündüm.
Belki çok da şey yapmamak lazım. Vuralım hayatın gelişine. Belki biraz da dans etmek lazım. Yakalım kafaları bir an önce.
Hatta Arda da dedi ki dünyanın en iyi klibi.
Kinayeli.
Evet. Yo, gayet
Evet.
derdini anlatan şarkı.
Nasıl?
Evet, biraz şey.
Evet. Ney?
Şarkı ayrı düşünülmüş, video ayrı düşünülmüş.
<laughs> Peki dünyanın en iyi klibi. Hadi söyleyin ilk aklınıza gelen. Ben de söyleyeceğim.
O ya çok var ama en sonundan geleyim. Bak neydi?
Yani
Escapism, Rye. Çok güzel bir klip.
Çok güzel.
dünyanın en iyi klibi deyince Michael Jackson'la başlar o iş.
Hangisi?
İşte Thriller'la.
Çok haklısın. Thriller mı?
Thriller. Bravo.
Bravo.
Yani hani
Direkt.
Çok haklı.
ama onun haricinde
Onun üstüne olmaz.
Onun üstüne
Thriller.
üstüne olmaz. O hani onu ayırarak belki.
yok, çıkmaz aynen. Evet. Dünyanın en iyi klibi dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen klip Thriller oldu.
Net.
Yani öyle bir algıyı da artık tamamen ele geçirmiş durumda.
Evet tabii.
Net yani bu. Siz klibe çok inanıyor musunuz? Olmazsa olmazınız mı yoksa böyle ya klip nedir falan diyenlerden misiniz?
Biz klibe inancımızı yitirdik. <laughs> Yani klipten tabii iyi kliplerimiz, daha doğrusu beğendiğimiz kliplerimiz de var ama genel olarak tabii şarkının anlatmak istediği ya da bizim anlatmak istediğimizi anlatabilen klipler pek olmuyor.
Ha.
Belki de olmamalı, bilmiyorum. Çok inanmıyoruz ama hani bir görsellik, bir paylaşım nesneleri topluluğu olarak
Olsun diye.
Evet.
<laughs> klip de lazım tabii.
Peki bu parça için ne dersiniz? Bu özelinde. Yani klip için demiyorum. Klibi geçtik artık.
Ben çok seviyorum. O dönemi de bir tam böyle Covid zamanları çok sevdiğim bir şarkımız. Müziğini de çok seviyorum. Aslında Gripin ilk kuruluşudur. Dinamik bas öğeleri üzerine hüzünlü sözler ki burada öyle çok hüzünlü söz de yok. Tam o dönemi anlatan bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da şu belki kelimesi mesela Gripin özeti aslında. Yani çok da şey yapmamak lazım diyememiş.
Ha.
Yine de belki demiş. Hani mutlu olamamış, olmak istememiş, tam o umursamazlığa gelmek istememiş, bir ihtimal koymuş gibi. O yüzden çok seviyorum şarkıyı ben.
Var mı senin diyeceğin bir şey?
Çok güzel anlattın. Yo vallahi bir onun üstüne ekleyecek bir şeyim yok. Öyle bir dünyanın en iyi şarkısı kesinlikle, asla başka yapılmadı, yapılamaz da yani hani 50
Dünyanın en iyi şarkısı. Okey. <laughs> Peki. <laughs> Peki. Birazdan buradayız. Gripin'le beraber yapıyoruz Popcorn'u. Gripin var bu akşam ve bu hafta boyunca yayında karşımda. Sahnede bugüne kadar yaşadığınız en komik, en saçma, böyle ilk aklınıza gelen anınız nedir? Ya da bunun yanına şunu da ekleyeyim. En iyi konseriniz hangisiydi?
En iyi konser çok fazla var ama hani çünkü bunun çok aslında sayıyla da alakası olmuyor. Seyircinin performansı mühim ama mesela bir tane bir Erzurum konserimiz vardı. 2011 miydi o?
Stat
Üniversitede. Aha. Böyle bir başkasının konseri var zannettik gittiğimizde bayağı 35-40 bin kişi vardı. Mesela inanılmazdı. Kimin konseri var?
Ne zaman sene?
Niye aynı güne konser aldınız <laughs> falan diye. Eğer bizim konsermiş.
Hangi yıldı o?
2011-12 falandır herhalde Erzurum.
2011 12, evet.
Evet.
Siz ünlü olduğunuzun farkında değil miydiniz? 35 bin, 40 bin kişinin.
<laughs> Biz onun hiçbir zaman farkında <laughs> olmadık.
Olamadınız.
Yani o kadar da değildir herhalde demiştik. <laughs> Evet tamam, bir fena gitmiyordu işler bir de hani işte
<laughs> O kadar da ünlü değilizdir herhalde. Ha.
Ama
2010'da albüm yeni çıkmıştı falan. Muhtemelen oydu, şey yoktu.
evet, daha çıkmamıştı düşün.
2012 albüm çıkmıştı herhalde. Yani, ama o kadar da
Sahnede de anılarımız genelde tabii sakarlıklar, düşmeler, kalkmalar, unutmalarla
Oo, var öyle şeyler değil mi?
olmaz mı?
çok fazla var yani.
Ne ilk ne geliyor?
Benim var mesela ilk bu bizim böyle bir bar geçmişimiz var. İlk 4 sene cover yaptığımız, orada şarkı söylerken ben sahnenin içine düştüm. Çünkü zıplarken sahne kırıldı.
Ne?
Ben bir anda böyle işte bir metrenin altında bir tip vaziyetinde böyle direkt <laughs> laps diye içine girdim, düştüm. Ben bombastikti, şarkı söylemeye devam ettim tabii.
Oradan.
Orada. <laughs>
Şovun bir parçası zannetmiş olabilirler mi?
Keşke <laughs> yani belki bugün öyle anlaşılmadı, o gün hiç öyle anlaşılmadı.
Onun bir de yerden, sahneden fırlattırılan bir versiyonu var değil mi?
Şey olsa tabii
Mesela orada düştün, ondan sonra sahneden fırlasan mesela 40 bin kişi değil mi? Nirvana yani o anda.
O da var. Neyse ki başka düşme hikayemiz yok.
var. Çok var hem de.
Var mı?
Arda sürekli.
Onun aslında o senin dediğinin benzeri var.
Sen de mi düştün?
O hani düştün geri fırlattılar dedin ya. Onun benzeri şöyle bir şey de oldu.
Evet, evet.
Bir belediye konseriydi, halka açık. Orada ben bir düştüm. Böyle bir geri geri giderken. Ama hep anlatırken söylüyorum. O gün gitar vardı. Gitar yeniydi. Ya böyle bir sendeledim. Sendeleyince şey oldum böyle. Ah gitar gidiyor diye gitarı kurtarma amaçlı.
Derken
Gitarı kaldırınca daha beter düştüm geri. Neyse o gün güldük falan. 2-3 gün sonra şeyde gördüm. Magazinde
Ne yazmışlar?
Ki biz de hani öyle magazini olmayan da adamlarız yani. Bayağı şey işte Gripin konserinde işte neydi, şok anlar mı neyse onlar nasıl
Çok anlar.
Ha, onu düşürüp düşürüp kaldırıyorlar çok.
veriyorlarsa. Bayağı şey o düşme kalkma anını işte ileri geri boing boing efektlerle falan böyle vermişler.
Yazık ya.
Bayağı şey <laughs> ya mesajlar falan geldi, iyi misin falan diye.
Olur mu böyle bir şey ya?
Böyle şey.
Kaç kere kaç kere düştün?
Gripin'le Popcorn'a devam ediyoruz. Acayip bir soru var bak ya, çok kritik gerçekten. İkinizin de cevabını çok merak ediyorum. Türk pop müziğinin en ikonik şarkısını önce Birol'la başlayalım.
Şimdi ya yalan yok, düşündük biraz ama çok zor bir soru.
Hangi şarkı? Evet.
Bu böyle anlık cevap verilebilecek bir şey. Mesela yarın başka bir cevap olabilir ama mesela benim aklıma direkt MFÖ'den Ali Desidero geldi.
Tabii canım yani.
Sebebi de hani o dönemde bu kadar farklı olup bu kadar popüler olan başka bir örnek ben hatırlamıyorum. Varsa da hani şey yapmayayım ama hani hem değişik hem böyle rap'in ilk adımları gibi Türkçe böyle bambaşka ve popüler olan bir şarkı.
Bir girişim bayağı.
Ali Desidero, Ali, Ali Desidero.
Teoride desen zehir gibi, pratik dersen sallanmakta. Bazen ben hümanistim diyor, bazen rasyonalist oluyor. Değişik bir psikoloji, bir felsefe, idiotloji.
Ya o zamana kadar şimdi 80'lerde bak Harlem gerçeği var mesela ama bunun herhalde Türkiye'ye bir bakımı bir şekilde uyarlanmış hali.
Çok da zengin.
Çünkü 80'lerin işte Run DMC'ler falan var ya o dönemlerde.
Tabii tabii.
Yani bu tarz bir parça yok yani.
Benim ilk kasetim Best of 88 mesela YK YK ile başlar Mory Kante. Onlarda vardır öyle şeyler, bir iki bir şey.
Oo tabii. Tabii tabii doğru. Senin için bu parçayı ikonik kılan şey ilk rap tarzı yapılan şarkı olması mı?
Yani rap denir mi bilmiyorum ama hani o kafada hip hop, o kafaya da bir Türkçe bir şarkı ve
Yani evet. Daha böyle aslında rapten daha ziyade yeke yekeye daha çok benziyor.
aynen öyle ama hani farklı ve hani popüler bir şarkı olması o dönemin şeyinde, bilmiyorum, aklıma geldi.
Ha. Evet.
Oh, Özkan abi de gördük, anmış olalım.
Evet.
Yani hiç yapılmamış bir şey yapıp 40 sene sonra hala konserde herkes ezbere söylüyorsa yani
Bitmiştir yani.
Başka bir şeydir tabii.
bitmiştir konu.
Evet.
Konu kapanmıştır.
Çok iyi. Peki senin ne Arda?
Ben şeye indiremedim. Şarkıya <laughs> indiremedim olayı ama şöyle, daha doğrusu şöyle indireyim. Atilla Özdemiroğlu ve Onno Tunç çok önemli adamlar pop için çünkü hep böyle kırılma noktasında onlar var.
Tabii. Evet.
Onların bir de onların beraber bulaştıkları şarkılar var. İşte birinin sözünü yazıp birinin bestesini yapıp birinin düzenlediği ya da işte tam tersi.
Hı.
Biz işte onlardan Atilla Özdemiroğlu albümü için Yeter'i yaptık, tekrardan yorumladık. Orada işte Yeter, Atilla Özdemiroğlu bestesi, düzenlemesi Onno Tunç orijinalinin. Orada hani şarkının hep dinledik, biliyorduk tabii ama işte orada daha çok içine dalma fırsatı bulduk, ne yapmışlar diye. Gerçekten yani inanılmaz bir, evet yani o aynen yani nedir diye yani oradan yola çıkalım, ruhunu bozmadan diye.
Yani sen parçayı inceledin yani. Yani en ince detayına kadar armonisinden. Evet.
Yeter yeter beni bırak seninle kendi halime. Yeter artık içimdeki yabancıya söyle gitsin.
Ya bu adamlar çok güzel müzik yaparak işte çok güzel akorlar, armoniler falan, hani bunu bir de pop müzik adı altında insanlara dinletip, hatta hala o zaman da değil, popüler yapmakla kalmayıp hala 40 sene sonra da dinlenebilen şarkılar yaptılar. Bence bu çok önemli. Yani Türk müziği açısından kaliteyle işte nasıl diyeyim, hani şimdi kaliteyle popülerlik diyeceğim. Yani kaliteli güzel işler yaptılar ve hala dinliyoruz.
Hı hı.
Yani şey gibi bir şey, çok iyi ve pahalı arabalara herkesin bindiğini düşünün. İşte bunu başarmak gibi bir şey yani.
Evet, aynen, çok müthiş, süper bir yorum, aynen öyle.
Oha, çok iyi yorumdu bu. Muhteşem.
Çok
Bunu
Gerçekten.
yani bu hatta belki çok şey de yoktur yani, çok ülkede yoktur bunu başarabilen bu kadar böyle yani.
başarmışlar.
İşte Amerika'sı bilmem nesi.
Yok. Ama
Ben bu yorumda takıldım kaldım. Yani bir daha söyleyelim mi? Adamlar zamanında Birol dedi ki öyle işler yapmışlar ki süper lüks arabalara herkesin binebildiğini düşün.
Evet.
aynen öyle.
Böyle bir iş. Daha ötesi yok yani.
Hakikaten öyle.
Çok iyiydi. Arda teşekkürler seçim için. Birol teşekkürler. Çok iyi ikonik iki şarkı seçtiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar.
Emeği geçenlere biz teşekkür ederiz.
Karşımda Gripin var. Birol ve Arda ile birlikte yapıyoruz. Dün akşam yayını bitirirken dedi ki 2010'da Durma Yağmur Durma çıktığı sene en çok yağmur yağan yıl <laughs> olmuş. Ve bu parçayla da bu akşamki yayına bir giriş yapalım dedim.
Böyle de
Durma, yağmur durma, sorma, sen de onu sorma.
Nasıl çıktı şarkı, böyle bir anlatsanıza, kim başlamak ister?
yani tabii yapımı falan çok uzun ama bunun da sözleri aslında konuşabiliriz. Konya mıydı? Konya konseriydi galiba.
Galiba.
Böyle nadiren bazı şarkıların sözleri yani benim yazdıklarım en azından. Belki bugüne kadar sadece 2 kere benim hatırladığım oldu. Ve bir anda gelir. Bir anda hepsi biter.
Hı hı.
Böyle KP'dir dünyada böyle olmuştu. Bir de Durma Yağmur Durma'da. Ben böyle bir konser sonrası bir gece oturdum, tık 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 bunlar çıktı falan.
Ve adaptasyon olduğu için, yani Haris Alexiou, Antonis Vardis eseri olduğu için adaptasyonda oturtmak da zor.
Hı hı.
Ama çat diye oturdu falan. Sonra da zaten en çok yağmur yağan yıl oldu. <laughs> Demek ki bir şey varmış orada o olmalı.
Konya'da mı söylediniz ilk bunu?
Ya, sözlerini orada yazdım.
Sözlerini orada yazdın.
Aynen. İlk söylediğim yeri vallahi hatırlamıyorum.
Onun da etkisi olabilir mi acaba?
Olabilir. Neden olmasın?
<laughs> Peki.
Belki Mevlana.
Bu arada Konya'da rock grupların konserleri, bütün rock grupların konserleri efsane geçer. Sizin de eminim o Konya'daki konserleriniz çok iyidir yani.
Aynen öyle. En son konserimiz yine çok şahane geçmişti.
Aha.
Böyle festival gibiydi aslında.
Sonra.
Yani 3 tane şehrimiz kaldı. Şimdi Rize'ye de gidiyoruz. Kalacak 2.
Aha.
Biz 2 şehir kalmış oluyor.
Hiç konser vermediğiniz iki şehir mi kaldı? Hangi, nereler olur?
Hakkari ve Şırnak kalıyor. Biz gidip de mutsuz olduğumuz hiçbir yer, gidip de aşık olmadığımız doğasına hiçbir yer görmedik. İnsanların da aynı şarkılarda hep aynı tepkileri gösterdiğini gördük. Mutlu olduklarını gördük. Yani inşallah bütün ülkeyi de tamamlayacağız ama nefis bir ülkemiz var. Yeter ki bir değerini bilelim yani.
Çok güzel söyledim Allah. PopCorn devam ediyor Power Türk'te. Gripin var karşımda. Birol ve Arda ile beraber yapıyoruz yayını. Bir arkadaşım şöyle bir kız arkadaşım şöyle bir soru sormamı rica etti. Erkekler sence, sizce ilişkilerde en çok hangi konuda yanılıyor?
Yanılıyor.
Evet, bunu lütfen Gripin'e de sorar mısın dedi. Ben de olur dedim. Hemen not aldım. Hatta bu birkaç hafta sonunda konuştuğumuz bir şeydi. Bunu da sorar mısın dedi.
Tabii.
Ben de okey dedim. Not aldım ve yazdım bunu.
Muhtemelen, şimdi bunu ben tabii muhtemelen diye girmek zorundayım haliyle. <laughs> Çünkü çok şey olmaz ama beklentiler konusunda çok yanılıyor olabiliriz. Bir erkek doğası ve hormon dengesiyle kadınınki tabii çok farklı. Biz çok kalın düşünüyoruzdur muhtemelen diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz daha ince düşünmek lazım. Bu konuda bolca yanıldığımızı düşünerek erkeklerin nefretini kazanıp gidiyorum.
Arda bayağı düşündü, daldı gitti böyle. Sonra bir daha
Ben de tabii ki duyduklarımı şey olarak
<laughs> yani tecrübelinden değil yani.
söylüyorum. Ben yoksa asla şeyden değil.
Asla.
Erkekler hani ilişkinin başında daha nasıl diyeyim,
Evet.
Daha verici, daha hareketli olabiliyorlar.
Evet. Bol vaat.
Evet, zaman geçtikçe daha hani durulduklarını duyuyorum ben.
Standartizasyona uğruyor
Evet, biraz daha hani sanki ilgilenmiyorlarmış gibi bir izlenim yaratılıyormuş.
Evet.
diye duydun.
Böyle diyorlar, öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Herhalde orada biraz şey yapıyoruz yani.
Bunu yapmasınlar.
Onu yapmasınlar.
<laughs>
Yanın orada şey yapmayın. İlk günkü gibi şey yapın. Ben çünkü öyle yapıyorum ben. İlk günkü gibi <laughs> aynı şekilde devam ediyorum.
Tamam Arda anladık. Kesinlikle haklısın.
Arkadaşlarımdan duyduğum sana şey.
Evet. Peki. Birazdan buradayız. Gripin var karşımda. Günlerden cuma ve yayında bu akşam, bu hafta Gripin vardı. Artık son anonsumuzdayız. Ve kapanışı da Kim Tutar Beni ile yapıyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şeyler, benim unuttuğum, sizin aklınızda olan ya bunu da paylaşalım dediğiniz son şarkımız Kim Tutar Beni?
Yani bir sürü ne derler, sosyal medyanın bir sürü fikrin, bir sürü aşılamanın mı diyeyim, ne diyeyim, ortasında yaşıyoruz. Sürekli bir şeyler görüyoruz, bir şeyler duyuyoruz. Bize bir şey söyleniyor, bir şeyler kısıtlanıyor, bir kısım özgürlükler gidiyor, bazı şeyler geliyor. Yani kendi yolunu bulmakta zorlandığı bir çağ galiba insanın, hep bir şeylerden etkilendiği bir çağ. Aslında bu şarkıda da geçmişiyle yüzleşip kendisini kendine ait hissetmeye çalışan bir adamın hikayesi gibi diyelim.
Hı hı.
Kendi kendine kayyum atayan ve sadece kendi kendini yönetebileceğini düşünen, öyle bir iddiası olan bir insan hikayesi diyelim.
Anladım. Güzel. Arda?
Çok güzel. Evet.
<laughs> Ha, bir şey ekleyecek misin anlamında söyledim.
<laughs> Katılıyorum biraz. Gayet güzel anlattı.
<laughs> Peki. Çocuklar çok teşekkürler. Harika bir yayındı. Bütün hafta boyunca burada 7 ile 8 arası programı Popcorn'u beraber yaptık. Çok eğlendik. Çok güzel şarkılar seçtiniz. İkonik şarkılar, benzetmeleriniz, yani her şey tamamı çok güzel bu yayının. Çok keyif aldım. Umarım siz de aynı şekilde.
Vallahi bizim için de öyleydi ya valla.
Biz teşekkür ederiz.
Seviyoruz böyle değişik yayınları.
Aynen böyle başka yollardan giden insanları senin gibi ve
Evet.
Evet. Bir önceki program da çok keyifliydi zaten.
programları, o yüzden büyük keyif aldım. Evet.
Hatırlıyorum, bayağı oldu ama.
Oldu.
Oldu değil mi? Bayağı 2 sene olmuştur kafadan.
Bayağı oldu.
Bu da çok keyifliydi.
Evet. Peki iyi hafta sonları sizlere ve konserlerinizde de iyi eğlenceler.
Hep beraber. Mersi.
Teşekkürler.